Sana hasret, sana vurgun gönlümü. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm.
Sayın Parti Meclis Üyelerimiz, Sayın Milletvekillerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi İl Yönetimi, Şişli İlçe Başkanımız Tamer Özcanlı Bey Yönetimi, yeni ve eski dönem meclis üyelerimiz, Sayın Başkanlarım, Şişli Belediyesi'nin kıymetli çalışanları, değerli Şişlili komşularımız. Şişli Belediyesi bugün heyecanlı ve anlamlı bir törene ev sahipliği yapıyor. Bugün 31 Mart'ta gerçekleştirilen yerel seçimlerde Şişli halkının büyük desteğini alarak Şişli'nin yeni başkanı seçilen Sayın Resul Emrah Şahan, Şişli'yi 5 yıl boyunca yöneten Sayın Muammer Keskin'den görevi devralacak. Devir teslim töreni öncesi 5 yıl boyunca Şişli'yi yöneten Sayın Muammer Keskin'i duygularını almak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Şişli Belediye Başkanı, sevgili dostum Resul Emrah Şahan, Şişli Belediyesi Meclisi'nin önceki dönem ve yeni seçilen kıymetli üyeleri, değerli muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşları kıymetli temsilcileri, değerli basın mensupları, sevgili komşularım, değerli partili yoldaşlarım, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Değerli dostlar, evden çıkarken zaman zaman hepimizin başına gelen bir şey vardır. Kapıyı kapattım mı acaba? Hepiniz zaman zaman demiş olabilirsiniz. Ben yapıyorum çünkü. Bazen dönüp baktığımız bile oluyor.
5 yıllık başkanlık dönemimde ise tam tersi oldu. Belediyemizin kapılarını hep açık tuttum. En büyük korkularımdan biri kapıyı bilmeden, fark etmeden bile olsa kapatmış olmaktan. Değerli dostlar, sevgili komşularım, bir makamda nasıl biri olduğunuz o makamdan daha önemlidir. Beni ben yapan, makamımı da önemli yapan, değerli kılan kapımın herkese her zaman açık olmasıdır. Buraya da makam odasının kapısını açık bırakıp geldim. Mutlulukla biliyorum ki o kapı Emrah Şahan Başkanımız döneminde de herkese açık olmaya devam edecek. O kapıdan rant değil, her zaman halk girecek. Değerli dostlar, sevgili komşularım, 31 Mart 2024 yerel seçimleri halkçı belediyecinin başarısıyla tescillendi. İstanbul'da ve Türkiye'de her yerinde adaletin, eşitliğin, dayanışmanın, halkın adayları kazandı. Umut kazandı, emek kazandı. İşin esası Türkiye kazandı. Kazanılan büyük başarı bizlere sadece mutluluk değil, büyük bir sorumluluk da yüklemektedir. Sorumluluğumuz bellidir. Sorumluluğumuz halkımıza hizmettir. Her geçen gün daha nitelikli, hak temelli hizmetlerdir. Kritik eşik geçilmiştir. Hedef bellidir. Hedef yereldeki başarılarımızı daha da artırmaktır. Yereldeki başarımızla iktidara taşımaktır. Şişli Belediye Başkanım, sevgili dostum Emrah Şahan, huzurlarınızda bir kez daha yürekten tebrik ediyorum. Üstlendiği sorumlulukta ve hedefe giden yolculukta yalnız olmadığını, her zaman yanında olacağımı da ifade etmek isterim. Sayın Başkan, geçen 5 yıl içinde Şişli'de canla başla çalıştık. Öncelikle mali disiplini sağladık. Toplumcu belediyeciliğin ilkesel ve yapısal reformlarını gerçekleştirdik. Önemli başarılara imza atılan bu dönemin başkanlığını yapmak benim için büyük bir onurdur. Büyük bir mutluluk oldu. Bayrağı çok daha yukarı taşıyacağınıza, daha güzel, daha mutlu bir Şişli için çok başarılı olacağınıza inancım tamdır. Değerli dostlar, birkaç teşekkürle konuşmamı bitirmek istiyorum.
5 yıl önce Şişli Belediye Başkanlığı'na beni aday gösteren baba ocağım Cumhuriyet Halk Partisi'ne, 5 yıl boyunca birlikte görev yaptığımız Şişli Meclis üyelerine, çok kıymetli çalışma arkadaşlarıma, Şişli Kent Konseyi ve tüm sivil toplum paydaşlarımıza, beraber yol yürüdüğümüz herkese ve elbette Şişlili komşularımıza, tabii ki birlikte çalıştığım değerli muhtarlarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Evet, bir teşekkür de kahrımı çeken sevgili eşime, çekirdek aileme, torunuma, oğluma, kızıma ve çekirdek aileme, onlara da sonsuz teşekkür ediyorum. Bu süreçte hiç yalnız bırakmadılar beni. Ve son olarak Sayın Başkanım, bilmenizi isterim ki bugün size bir koltuğu devretmiyorum. O koltuk benim değil. O koltuğun tek ve gerçek sahibi halktır, Şişlilerdir. Bugün size devrettiğim Şişli Belediye Başkanı olarak Şişli'ye hizmet etmek onurudur. Bu onuru layıkıyla taşıyacağınıza sonsuz inancım var. Bir kez daha yürekten başarılar diliyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Keskin'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmasını yapmak üzere Şişli tarihinde en yüksek oyu alarak rekor kıran Sayın Resul Emrah Şahan'ı kürsüye davet ediyorum.
Güneş başka doğacak demiştik. Gerçekten başka doğdu. Bu sıcak, güzel bahar gününde hepiniz güneşin altında beklediniz. Hepinize çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Değerli Genel Başkan Yardımcım, değerli parti meclis üyeleri, milletvekillerim, değerli başkanım, yol arkadaşım, 5 yıldır kendisinden çok şey öğrendiğim kıymetli başkanım, Muammer Başkanım, çok değerli Şişliler, çalışma arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz tekrar. Bugün Şişli'nin, sizlerin, bütün yurttaşlarımızın teveccühüyle belediyemizin yeni başkanı olarak mazbatamı aldım. Seçim kuruluna gittim ama oraya gitmeden ve gittikten hemen sonra tarihimizin çok önemli bir adresine giderek şükranlarımı sundum. Atatürk evine gittim. 105 yıl önce milli mücadelenin planlarının yapılan yere giderek bir cumhuriyet çocuğu olarak öncelikle ilk görevimi yaptım ve bir cumhuriyet genci olarak, belediye başkanı olarak Atatürk'ün izinden, Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden yürüyeceğime dair sözümü, ilk sözümü vererek tekrar buraya geldim. Karşınıza, huzurlarınıza geldim. 31 Mart'ta halkımızın sandıktan çıkan kararıyla ülkemiz yeniden Cumhuriyet ayarlarına dönmek, ikinci Cumhuriyet, ikinci yüzyıl Cumhuriyeti'nde ayarlarına dönmek üzere ilk adımı attı. Büyük bir demokrasiydi. Başka bir dönem başlıyor. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını yerelden örmek için yeni bir fırsat alanı başlıyor. Hepimiz çok çalıştık. Hepimiz çok mücadele ettik. Hep beraber mücadele ettik. İstanbul'da 17 bakana ve devlete rağmen mücadele ettik. Şişli'de aynı şekilde mücadele ettik. Rekor oyla aldık, rekor oyla kazandık. Ama şimdi üzerimize çok büyük bir görev düşüyor. Şimdi üzerimize çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Bu sorumluluğun farkındayım. Ben bu sorumluluğun farkına vararak geldim bu göreve. Sorumluluğumuzun ne olduğunun farkındayım. Yurttaş, seçmen, vatandaş bize büyük bir sınav hakkı verdi. Büyük bir sınav için sadece bize verdi ve hak verdi. Bu sınavı çok iyi geçmek zorundayız. Çok çalışmak zorundayız. Mücadele etmek zorundayız. Hizmet etmek zorundayız.
Yoksulun, darda olanın, zorda olanın yanında olmak zorundayız. Yerel yönetimde bunu yapmak zorundayız. Bu anlamda sokak sokak, cadde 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 çalışacağım. Gecemi gündüzüme katarak Şişli'de çalışacağım. Göreceksiniz önümüzdeki dönem. Demokrasi mücadelesi için bu zamana kadar mücadele etmiş, bugün tutsak olan arkadaşlarımız, yoldaşlarımız için de mücadele edeceğiz. Ben bugün mazbatamı alırken Tayfun Kahraman'ın kalemiyle imzaladım. Bu kentin en önemli kararlarını, bu kentte ranta karşı mücadeleyi, bu kentte talana karşı mücadeleyi, halkçı belediyecilik ve demokratik belediyecilik anlayışlarının imzasını da inşallah o kalemle atacağım. Ta ki kardeşim çıkana kadar. Çıktıktan sonra mücadeleyi beraber yürüteceğiz. Önümüzde çok iş var. Önümüzde yapacak çok işimiz var. Bu 5 yıl Ekrem Başkanımız İstanbul'un muhafızlığını yaptı. Şimdi İstanbul'un 26 ilçesinde bizler muhafızlık yapacağız. Ekrem Başkanımız yeniden İstanbul'un muhafızı olacak ve hikayeyi yerelden tüm Türkiye'ye taşıyacağız hep beraber. Yolumuz açık olsun. Allah beni size karşı utandırmasın. Bu geçtiğimiz 5 yıl Şişli Belediyesi'nde Sosyal Demokrat ve Halkçı Belediyeciliğin çok büyük örneklerini gördük. Muammer Başkanım, hep söylüyorum, bataklığı kuruttu. İnşallah yeşertmesi bana nasip olur. Sağ olun, var olun.